Şimdi inşallah Joypropete buna gelir bir tokat çeker. Ben de gül gül ölürüm. Hatta Joypropet'e buradan videoyu gönderirim. Tokat yediği videoyu. İnşallah amin de amin.
İşte geliyor özel harekat, işte geliyor özel harekat.
Yani kahkahanın hakkını veren daha hani. Saygılarımı sunuyorum. Görmüyorum kim olduğunu da bilmiyorum. Bakıyorum böyle bu tarafa.
Joypropet'e gidip desenize abi Allah için. Tokat. Oğlum başka bir dua etseydim keşke. Oğlum bu kadar mı bir insan duası kabul olur lan? Ne dedim, yayını az geri sar. Dedim ki inşallah tokat ye.
Ne oynayıp duruyorsun arkadaş ya?
<laughs> Uzun zamandır bu kadar eğlenmemiştim bak. Yemin ederim. Uzun